Vereceğim arkadaşlar sizlere. Ondan sonra yayını bitireceğim yani. Ee, öncelikle villamız bu şekilde. Ön cephe e, bahçeyi görüyorsunuz. E, bu villamız dört artı bir. Ayrı mutfak, tam müstakil havuzlu villa arkadaşlar. E, villamızın otopark kısmı, ön bahçeyi gördünüz. Yan bahçeden arka tarafta havuzdan bakıp devam edeceğiz. Yan bahçemiz çok güzel, yeşillendirilmiş. Ee, burada kenarda bir arsamız var. Ama tam müstakil olduğu için zaten e, sabah akşam güneşi görüyor. E, havuzumuz, havuzumuzun başında çok güzel bir kamelya yapılmış. E, yani iyi düşünülmüş, çok güzel. E, diğer tarafında barbekümüz var. Yazın çok güzel havuz başında mangal e, keyfi yapabilirsiniz. Burada
Çok rüzgar var.
bu taraftan gel dayı, buradan gidelim. Ee, havuz başında duşakabinimiz var. E, altta küçük bir depomuz da var. E, burayı da kullanabiliyorsunuz. E, hemen içeriye geçelim. Rüzgardan çok fazla şey olmasın. Burada çok şık bir tane çelik kapımız. Çelik kapının hemen yanında vestiyer e, düşünülmüş. Çok güzel yapılmış. E, önce salondan başlayalım abi. Salona bakalım. Yaklaşık kırk beş metrekare bir salonumuz var. Çok güzel. Otomatik panjurlu gördüğünüz gibi. E, televizyon ünitesi taşla yapılmış. E, kabartma desen yani. Çok güzel düşünülmüş. L E D spot aydınlatma var burada. Yerler seramik. Kapı çok muhteşem düşünülmüş. Gerçekten güzel malzeme. Hemen salonun karşı tarafında e, ayrı mutfak dediğimiz gibi buradan direkt e, havuza da geçiş yapılabilir. Burada kapılar zaten sürgülü. Malzemeler gerçekten kaliteli kullanılmış. Müteahhit buraya çok para harcadı. Kendim de biliyorum yani burada. E, yeter ki güzel işçilik, kaliteli malzeme çıksın diye. Çelik kapının karşısında bir lavabomuz var. Oraya da bakalım. Sonra üst kata bakacağız.
Üst kata çıkarken mermerlerin kalitesini görüyorsunuz. Çok güzel yapılmış. Özenle seçilmiş malzemeler. Merdiven başında bir avizemiz hediye olarak yapılmış. Koridorun başında sol tarafta bir oda, sağ tarafta bir oda, hemen yanında bir oda daha. Yani bu katta üç tane oda var. Bir de e, tuvalet, banyo, duşakabini. Bu cephemiz ebeveyn banyolu. Ön cephe, salonun üst kısmı. E, gördüğünüz gibi evet, yatak odası olarak da kullanılabilir burası.
Yatak odası.
Ebeveyn banyolu. Burada bir e, küçük bir balkonumuz da var. Şu an rüzgar var. Sadece camdan gösteremem. Çok fazla gürültü yapıyor. Ebeveyn banyolu gördüğünüz gibi. Burada da buraya çocuk odası olarak da yatak odası.
Mehmet acele etme.
Efendim?
Acele etme.
Arkadaşlar bu villamız şöyle tanıtayım size, şöyle söyleyeyim. Ee, burada internet kabloları mevcut, yapılmış. Burayı akıllı sistem olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle ki programı telefona yükleyip uzak bir yere gittiniz atıyorum. Telefondan camları kapatabilirsiniz. Alarm sistemi var dışarıda. Ee, çıkarken hani hatta videonun başında gezerken de görmüşsünüzdür. Ee, güvenlik kameraları, alarm sistemi falan her şey mevcut. Bu karşı odaya da bakalım. Bu odamız da mutfağın hemen üstü. Bu odanın da bir balkonu mevcut. Havuz tarafına bakıyor. Otomatik panjurlu bunların hepsi. Gördüğünüz gibi. Burada odalarımız üst kattaki yerler parke. Yine tuvalet banyomuz. Malzemeleri görüyorsunuz. Gerçekten çok kaliteli kullanılmış. Yani bunu sürekli videoda dile getiriyorum ama hani kaliteli malzeme, kaliteli malzeme ama gerçekten kaliteli malzeme kullanılmış yani burada. Ve terasa çıkıyoruz arkadaşlar. Terasta da yani e, bu villanın mimarisi çizilirken terasta çok güzel düşünülmüş, kullanışlı bir şekilde yapılmış. E, burayı Serdar abi çıktıktan sonra şöyle bir gösterelim merdiven başına. Buralar kullanılabilir. Şöyle. Ne bileyim e, saksı, yeşillik, kendinize ağaç falan e, malzeme de koyabileceğimiz yerler olarak düşünülmüş. Bu terasımız çift, iki tarafta pergole ile kapatılmış. Yani aşağı yukarı burası yirmi beş metrekare falan var. Ee, bir gömme dolabımız da mevcut burada. Gördüğünüz gibi.
Burada koridorumuz var. Diğer koridordan bakalım abi. Koridorda da tuvalet banyomuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Terasa çıkıyoruz. Evet. Teras biraz rüzgarlı. Ön cephe. Ee, beni göster abi. İmdat Koyu dediğimiz bölge bu tarafta. Altınkum dediğimiz bölge yani araçla en fazla beş dakikada sahile ulaşabilirsiniz. Ee, terasın desen şekli taş bardak taş. Güzel malzeme kullanılmış burada. Böyle düşünülmüş buraya. Isı yalıtımlı bu arada bunlar. Geç abi, kapıyı kapatalım. Diğer terasa geçelim. Evet, diğer terasımız da arka cepheye bakıyor. Buraya da yine aynı şekilde var. İsterseniz burayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir oda da burada olsun. Ee, vaktimi burada geçirmek istiyorum. İşte bilgisayar falan, oyun, eğlence çocuklar için kapatalım. Burada böyle güzel bir şekilde düşündüğünüz kullanılabilir. Ee, şimdi gelelim arkadaşlar bu villamızın e, fiyatından bahsedeyim sizlere. Bu villamızın fiyatı bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Tam bağımsız dört artı bir ayrı mutfak, e, havuzlu, barbekülü, kamelyalı. bir milyon dokuz yüz elli bin T L pazarlığı var. Pazarda mal sahipliği yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hayırlı olsun diyelim alana şimdiden. İyi seyirler. Teşekkürler.